Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan oğlunun ve yeğenlerinin yeni ders yılı için iyi dileklerini sundu. Önce ablaları, sonra Burak başladı bugün yeni eğitim, yeni öğretim yılına. Bütün çocuklarımız kıymetli ve her şeyimiz onlar için. Allah'ım hepimize mezun oldukları günü de göstersin inşallah. Hepsini ailelerine bağışlasın. Alişan Bey'in yengesi Merve Tektaş da kızları Eyşan ve Ceylan'ın yeni ders yılını şu paylaşımla kutladı. Benim aşklarım, tüm çocuklarımızın yeni okul dönemi sağlıklı ve mutlu olsun. Biz de kendi adımızdan tüm öğrencileri kutluyoruz. Değerli arkadaşlar, lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.